Evet arkadaşlar ne diyorduk? Endometrium bu yapısı over hormonları. Yani endo, endometrium biz burada bu şekilde anlattık. Şimdi uterus siklus, menstrual siklusları anlattık. Şimdi evet bunu buluyorum. Ee, arkadaşlar şimdi ders biz şu an bugünlük bu kadar yeterli. Ben tekrar yayın açtım, kapattım bilerek. Ee, bugün bugün sizlerle birlikte güzel bir ders işlediğimizi düşünüyorum. Güzel de anatomileri yaptık. Hemen hatta genel bir değerlendirme yapayım. Ders değerlendirmesi hani her zaman bu bütün bir sorumluluk için en önemli konudur bu arada, benden de birisi. Bugün kadın ve erkek üreme sistemi, moleküler biyoloji ve genetikte arkadaşlar bugün. E, moleküler biyoloji ve genetikte bugün arkadaşlar R N A'lara kadar çoğuna geldik aslında. Biraz biraz başladık. Çok fazla yaptık yine de. Ee, buradaki moleküler biyolojinin buradaki moleküler biyolojide biyoloji P D F'inde hemen şöyle bakalım. Moleküler, mikro, moleküler, mikrobiyoloji dediğimiz buradaki olayımızı da bu şekilde düşündüğümüzü düşünüyorum. Ee, dediğim gibi bir, e, bir sürü aslında bilgisayar işledik bu arada. E, bilgisayar da yaptık. Dediğim gibi arkadaşlar bütün buradaki bugün analizimiz ve dersimizin analizi bu. Şimdi sizlerden bir mantığını, mantığı şöyle kurmanızı istiyorum. Şimdi aslında biz moleküler biyolojiyi biz biyoloji olarak görüyoruz yani. Bildiğiniz üzere. Aslında o bir biyoloji değil. O bizim artık bir mesleğimizdir. Yani siz artık o moleküler biyoloji hayatınız ona adı, adayacaksınız artık. Siz o bölümü okuyarak aslında bir mesleğe sahip çıkmış olacaksınız. Bu da sizin için çok güzel bir şey olacaktır. E, bu arada yani bildiğiniz üzere aa, güzel bir anatomi kitabı yapmışlar. Hemen bunu da kaydedelim. Yarınki, yarınki zamanımızda da bunu herhalde indiririz.
Daha bir sürü e, bir sürü kitabımız var. Mesela siz şey yaparken, mesela siz odanızda vesairenizde mesela oyunu oynarken ya da bir şekilde aktiviteleri falan yaparken biz burada sizin sizlere ben biz hocalar ders vermek için çok uğraşıyoruz. E, peki çok uğraşıyoruz da biz bu kadar şeye nasıl, neden bu kadar şeye dayanabiliyoruz? Ee, mesela birçok aslında şeyimiz var yani. E, gördüğünüz gibi mesela burada bir sürü moleküler biyolojik notları buldum. Tekrar e, P D F'ten hemen organin hemen ekran paylaşımını yapacağım şimdi. E bakın buradan bir yerden moleküler biyolojinin herhalde bir P D F'i vardı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bu P D F'leri işledik. Hazır P D F yok şu an maalesef ki arkadaşlar. Şöyle P D F'leri işledik. Buradan bütün moleküler genetik şifreleri anlattım. Görebilirsiniz bir, e, bir önceki yayında. İstediğiniz gibi burada bir çalışma yöntemi bulun ama yeter ki iyi bir çalışma. Bu arada e, ödev ödevleri verdim arkadaşlar. YouTube'da yorumlara benim ya e, yazı, yazıcı yaz, yazdım. Hepinizin güzel bir sene olduğunu umuyorum. Bugün ilk dersim, ilk ders verişim, ilk videomdu benim. İlk kez ben de ilk kez moleküler biyoloji ve anlatımı anlattım. Hiç anlatmamıştım yani, benden söylemesi. Güzel oldu. Evet. Ya bence güzel oldu arkadaşlar. Benim fikrim. Ya bence güzel oldu arkadaşlar. Bu arada bu kafamdaki sarı ışık odadaki ışıktır, benden söylemesi. Kusura bakmayın. Kamerayı biraz düzleyelim. Ki daha iyi olsun. Yani o ışıktan kurtulma şansımız yok arkadaşlar. Biraz kamera şöyle. Yani benim benim anlatacaklarım bugün biz böyle ders işledik vesaire yaptık. Diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yorumlara yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Çünkü yorum yap, yorumlarınız önemlidir benim için. E, cidden önemli, önemli yorum yaptığınız yorumların hepsi benim için değerlidir. Kötü yazın, küfür yazın, yeter ki yorum yapın arkadaşlar istiyorum. Ben Yiğit Tekerekoğlu İstinye Üniversitesi'nde moleküler biyoloji genetik okuyorum. Ee, ama bu sene hazırlığım biraz bilgim olduğu için de sizlere ders olarak ders vermek istedim.
Ee, hafta iki planımı da son bir paylaşımla söyleyeyim arkadaşlar. Valla şu an kendimi yanında öğretmen gibi hissettim ya vallahi bu kadar. Arkadaşlar haftaya buradan bu anatomi kitabından devam edeceğiz. Ben bur-, buraya bir yere kaydettim. Şöyle hemen yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane anatomi kitabımız var. Hatta ben bunu açabilirsem çok iyi olacak. Neyse, siktir et. Dediğim gibi arkadaşlar, e, haftaya o, o şey kitabından, anatomi kitabından devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Hiçbir zaman sevilmiyor değilsiniz. Ama hiçbir zaman unutmayacağım sizleri. Ee, e, zaten şu anda birçok sorunumuz var. Bir sıkıntılı durumlarımız olmuştur hemen hemen. Hemen hemen. Sizlerden böyle bir hatamız ya da bir sorunumuz ya da bir kötü hareketimiz olduysa affola. Gerçekten burada amacımız sizlere iyi bir eğitim verebilmek, iyi bir dersleri sizlere iyi yollara getirebilmek. Bunlar da bizim için önemlidir. Ee, Ankara'da olduğum için bugün arkadaşlar Ankara'dan video çekiyorum. Ankara'dan bu dersleri verdim. Her türlü P D F bulurum zaten ben. Ee, zaten haftaya büyük ihtimal burada, bu, buradan haftaya büyük ihtimal arkadaşlar e, haftaya arkadaşlar şuradan buradan biz buradan devam edeceğiz. Buradan gideceğiz. Haftaya arkadaşlar sayfa seksen altının yetmişinci sayfaya kadar genetik şifre neredeyse. otuz dokuzdan yetmişe kadar yolumuz olacak bir sonraki dersimizde. Bu sonraki dersim ne zaman olur onu bilemiyorum. Bu arada İstanbul'a gideceğimiz için yarın. Büyük bir ihtimal yarın değil öbür gün olur çünkü yarın uzun yol olduğu için çok vaktim olmaz bu kadar fazla video çekmeye. Ama sorun yok, bir saate tamamladık neredeyse. Ee, Buraya da on beş dakika yaparsak sıkıntı yok. Buraya da on beş dakika yaparsak bu, bu yayında tamamdır. Sıkıntımız olmayacak. Ve dediğim gibi moleküler biyoloji ve genetiği böyle biraz abartarak söylüyor olabilirsiniz. Ama gerçekten burada moleküler biyoloji ve genetiği buradan, buradan yani iyi bir çalışmayla bu işi bitirmeniz gerekiyor. Ee, ben burada bir sürü şey anlattım. Aslında ilk videoda çok yayınlar yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? Hepinizi seviyorum. Biyolojiyle kalın, hoşça kalın. Ee, on geçe on beşe tamamlayalım. Hatta aslında bir P D F ne? Ee, sizlere şöyle programımızı da gösterebilirsem göstereceğim. Hemen şöyle O I S diyelim. O I S İstinye'den O I S'e girelim. Yani zaten hemen hemen çoğu şeyimiz, şifremiz, bokumuz, her şeyimiz kayıtlı oraya. altı bin yedi yüz kırk K. Heh. Şimdi artı sekiz büyük T büyük T M. Kullanıcı doğrulama başarısız çünkü her şey yanlış gidiyor. Tamam. Şifremiz bu. Girme damlaması sekiz hadi. Arkadaşlar pardon. Ders programımıza bakalım arkadaşlar. Ders programımız burada önemli. Çarşamba diyor, Perşembe. Tamam. Sıkıntı yok. Şuraya getirdim.
Neyse on iki on dokuz zaten buradan devam ederiz. Arkadaşlar dediğim gibi bütün her türlü planlamaları yaptım. Her şeyi ayarladım. Bu hafta içinde bir gün büyük bir ihtimal gideceğiz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Biyoloji kalın da zaten ee, şu an ders programına bakalım. Şu an o isteğim bu arada. Her zaman devamsızlığa bakalım. Devamsızlık. Yok, her zaman öyle devamsızlık yazmadım ama olmuş. Peki karnemiz var mı? Transkripte bakalım ya. Transkript bu arkadaşlar, dediğimiz gibi bakın devam ediyor. yüzde yüz İngilizce okuyor. Lisans vesaire. Kulüp. Mesela. Kulüp. Dediğim gibi arkadaşlar on üç otuz yedi. Şöyle biz hemen şöyle yapalım. Kulüp. Kulüp. Bir de aynı zamanda Blackboard'a bakalım. Blackboard istinye önemli bizim için. Güzel, bunu açacağız arkadaşlar. Evet, bakalım Blackboard'dan ödevimiz falan var mı? Bunlara bakalım. Saat bu arada on dört kırk dokuz on beş oldu. Sorun yok. Hemen Blackboard. Hı. Bakalım. Blackboard dediler.
Nasıl yani? Arkadaşlar, dediğim gibi olayımız bu. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Biyolojiyle kalın.